Merhabalar herkese. Bugün Rome iki Total War'un yedinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son Filibe'yi ele geçirmiştik Odris Krallığı'ndan. Burada bir yaptığımız savaşı, burası Edirne tarafları oluyor sanırım. Bu savaşı kaybetmiştik. Ancak yani en azından ordularını yıpratmayı başardık. Zaten hali hazırda iki tane ordumuz Filipe üzerine doğru ilerliyordu. Kaybettiğimiz orduyu Pela'da telafi edecektik. Ancak Filipe'yi ele geçirdiğimizde burada geliştirmemiz gereken binalar vardı. Onları hallettik. Bir sonraki tur ancak Filipe'de bir ordu toparlayacağız. Orduyu kaybetmek de bize gelir olarak aslında kötü olmadı. Yani kötü oldu diyemem. Buradaki donanmamızı hareket ettireceğiz. Ardından Anteia ve Odessos deyip ilerleyeceğiz. Zaten başka da öyle ciddi bir orduları olduğunu zannetmiyorum. Odessos'a bakalım.
Swift
Bir ordu mevcut mu? Hayır, yok kesinlikle. Anteia'ya bakalım. Anteia'da da kimse yok. Bir adet orduları kalmış. Eğer bu ordularıyla bizim bu ordumuz karşılaştığında kazanabilirsek ya oldukça rahat bir mücadele olacak. Çünkü Filibe'deki orduyu Odessos ve Anteia'ya gönderip Odris Krallığı'na son vereceğiz. Tabii yeni ordu basmazlarsa. Bir mümessil eylemi gerçekleştiriyorlar. Umarım başarısız olur. Aha, der, der demez casus yaralandı kendi kendine. Soylu bir ölüm diyor. Nike'nin şampiyonlarında bir kişi ölmüş diyecektim de. Aa, şehirdeki ordu da problem var. Neyse. Tabi bu orduları bizle karşılaşmak yerine Odessos'a doğru, hani o tarafı savunmaya doğru yola çıktı. Yani bize zaman kazandırmış oldu diyebilirim. Burada hangi şehir vardı? Şuraya bir göz at. Tamam, Selevkos varmış. Buraları biliyoruz zaten. Hızlıca bu tarafa doğru ilerle. Tüm kıyı şeridini dolaşıp ticaret yapabileceğimiz ülkeleri tespit edip ticaret yapmayı planlıyorduk.
Ready for battle.
Burada da hafif hoplitler ve sapancılarla böyle hani çok da pahalı olmayan bir ordu kurmayı düşünüyorum. dört tur sonra zaten tamam olacak. Oh. Neyse. Bir sonraki tur oradaki boş kalan araziyi değerlendiririz bir şekilde. Buradan devam edelim. Ticaret ağacında. Bala.
My proud people treasure the blood bond between us. Do you not see it too?
Mısır bize saldırmazlık anlaşması öneriyor.
Will you join us?
Ya bunu kabul etmeyeceğim. Çünkü bunun bir sonraki savunma ittifakı, bir sonraki askeri ittifak ancak yardıma çağırdığımızda gelmemişlerdi hatırlarsanız. Sparta bize savaş ilan ettiğinde onlar yardıma gelmemişlerdi. O zaman biz de onlarla ilgili bir anlaşma yapmayacağız Mısır'la alakalı. Hatta aslında plan olarak Anadolu'daki uluslarla çarpışmayı düşünüyordum ama acaba ordularımızı Mısır'a mı kaydırsak? Bana çok saçma gelmedi. Trakya eyaletinde isyan riski varmış ama yani. Bir dakika, nerede isyan riski var? Trakya'da. Bu tarafta durum ne? Yani burası da çok iyi değil tabii ama. Neyse biz yavaştan ilerlememize devam edelim. Hızlı bir şekilde Antea'yı ele geçirelim.
At your service.
Buradaki casusumuzu da Odessos'un önüne gönderelim.
Comrades, on the road again.
Buradaki ordularını görelim diyecektim. Onlar kuzeyden dolanıp ha asker topluyorlar. Asker topluyorlar. Bu güzel. İyi işaret. Burada biz paramızı ne yaptık ya? Bunu daha ucuz bir şeyle çözelim. Ardından daha yine paramız yok. Neyse bir sonraki tur oradaki binaları güncelleriz. Donanmamızı da hareket ettirelim tekrardan. Burada göremediğimiz şehre belki farklı bir medeniyettir. Burada ticaret yapabildiğimiz yerleri bir tekrardan bir test edelim.
We will gladly listen to your offers.
İskitler istemiyor.
You are welcome.
Galatyalılara bakalım. Galatyalılar da kabul etmiyorlar.
Do not attempt to sweeten truth.
Daorslar bizle muhatap olmak da istemiyorlar. Aramızdaki ilişki oldukça kötüymüş. Aramız soğukmuş Daorslarla nedense.
Welcome. I
Kimer de kabul etmedi.
I welcome you on behalf of the people of Carthage.
Kartaca'yı deneyelim diyeceğim. Kartaca savaşlarını kaybetmiş ama ticarette okeyler. Güzel, güzel.
These are good terms.
Roma ne diyor?
The day's greetings to you.
Roma kabul etmiyor.
Trade with you.
Selevkos.
Be welcome.
Sen ne diyorsun?
If I can.
Selevkos ortaydı aslında ama
I think.
I will do you the honor of... On behalf of my people, I accept the haggling is done, and we have an end to our talk.
Kartaca anlaşma yapınca yeni Kartaca'da hemen yanaştılar anlaşmaya. Çok güzel. Turumuzu atlayalım. Kendi ele, ele geçirdiğimiz şehirlerden yeterli kaynak ürettiğimiz için ticaret yaptığımızda bir ulusla genellikle hani satış yapan taraf biz oluyoruz. Bu sayede biz onlardan daha fazla gelir elde ediyoruz diyebilirim.
I offer this morsel, now like a wolf at the door.
Odris Krallığı barış teklif ediyormuş. Ya bunu kabul etmeyeceğim. Kesinlikle. Çünkü onları da temizledikten sonra kuzeyimizdeki ülkelerle saldırmazlık anlaşması imzalayıp yönümüzü çevireceğiz o taraftan. Ya Filibe'de isyan çıkmış ama tam olarak neden isyan çıktı onu anlayamadım. Yani daha eksi yüz olmasına vardı. Bu... Aa, burada yokmuş eksi yüz olmasına bayağı.
Ready for orders.
Şuradaki...
For the gods! Kill them all!
Burada bir Makedon ordusu türemiş. Yeniden ulus olabilmek adına. Ancak yani tam da askerlerin olduğu bölgeden çıkmaya çalıştılar.
Is that all? At your command.
Orduyu derhal Filibe'ye geri sokalım.
Do your duties, men!
Buradaki asayiş normale döndü. Tamamdır. Tamamdır. Sizin aldığınız birimler neymiş? Biraz daha yakına girebiliyorsan. Ya yine çoğunluğu avcı ellerinden oluşan bir birlik ayarlamışlar.
We hunger for battle.
Hmm. Saldırdığımız zaman her halükarda
Commander.
problem olacak. İlk önce şu Trakya eyaletindeki asayişi bir düzenleyelim. Onun ardından. Bu arada parayı tam sıfırlamışız ha.
Evet, bu yaptıkları büyük bir hata. Çünkü neden? Eğer karadan saldırsalardı aşağı yukarı denk bir savaş olacaktı. Denizden saldırdıkları için daha önceki videolarda da sebebini anlattım ama tekrar edeyim. Ordular denize açıldıkları zaman küçük gemilerde ilerliyorlar. Burada bir garnizon filomuz olduğu için, yani az da olsa, aslında yokmuş bile. Bir de yani hem filoların gemileri daha büyük, daha dayanıklı oluyor. Tek vuruşta batırabiliyorlar düşman gemilerini. Aynı zamanda e, garnizondaki ordu da yani nereden çıkış yapacakları belli. Sahili kapattığınız zaman otomatikman bozguna uğrayabiliyorlar. Ya bu savaşı otomatik yapacağım. Çünkü bilgisayarın avantajı benim yapacağım savaştan daha yüksek olacak muhtemelen. Geri kaçıyorlar doğal olarak. Hatta böyle Filibe'deki orduyu hızlı bir şekilde Odessos'a çekip saldırabiliyorsak çok daha güzel olur. Bu da hani yapay zekanın bir başka hatası diyebilirim. Ya diğer oyunlarda bunların geliştiğini biliyorum ancak bu oyun bir tık daha eski. Ama her şeye rağmen çok güzel, ben gayet severek oynuyorum. Bu sebeple kanalın ilk serisini bu oyundan yapmaya karar verdim.
At your command.
Sırf kendim severek oynadığım için. Siz buradan bir çıkın. Oraya doğru bir ilerleyin. Burada bir askeri kışla inşa edelim. Bir mücevherci. Her türlü eksi asayiş geleceği için çok da önemli değil. Biz ekonomimize bakalım. Asayiş toparlanır. Bu tamamen kültürle alakalı bu arada, onu da göstereyim size. Eyalet ayrıntılarında bu eyaletin çoğunluğu, bizim kültürümüz Helen olmasına rağmen bu eyaletin çoğunluğu Balkan kültüründeymiş. Biz yaptığımız sunaklarla vesaire bu kültürü değiştirmeye çalışıyoruz. Kültürü değiştirdiğiniz zaman yani eksi üç ile azalıyor. Bizim kültürümüz artı dört ile artıyor. Hani gayet hızlı bir yükselişi var. Bizim kültürümüz baskın olduktan sonra bu asayiş otomatikman azalacak zaten.
Ready for battle.
Buradaki ordu bir dinlensin. Siz de buraya doğru hızlıca ilerleyin. Sapancı üretebiliyorsak sapancı basalım bir tane daha. O tam bir ordu olmaya yirmi birimlik bir eksiği var. Daha yani hallolur gibi. Hallolur hallolur. Bir problem yok.
Acaba şu an Roma ile mi savaşsak, bunu düşünüyorum.
We take this settlement!
Orduları hazır deniz dibindeyken, ki bu da bir yanlış.
Laying siege to the settlement!
Denizdeyken hızlıca saldırıp bu bölgeyi de ele geçirelim. Rakiplerimize göre daha iyi bir strateji geliştirip ilerlediğimiz için yani her türlü avantajlı oluyoruz. Burada hemen yurttaş yerleşim yeri, düzgün bir liman, bir de tahıl yeri inşa edelim. Buradaki asayiş şu an için oldukça düşük olmasına rağmen yakın zamanda toparlayacaktır. Yani savaşlardan sonra asayiş dengesiz oluyor. Yani oldukça tur başına eksi gösteriyor. Ancak o yeni fetih olduğu için bir sonraki tur düzelecektir. Burada kim var? Burası yine Libya'nın şehriymiş. Buraya gidelim. Burası Tapsus olması lazım. Yine aynı şekilde Libya'ya bağlı diye biliyorum. Sirenayka'yla Lakin Sirenayka'yı zannediyorum yeni keşfettik.
Enter, friend, and I must accept.
Sirenayka hemen ticaret yapmayı kabul etti.
Be welcome.
Selevkos ne diyor? Selevkos yine reddetti. Ama sen kabul etmeye yakın gibi gibiler.
I think trade a bad idea. We do not want.
You are welcome, although my ancestors and people.
Lugiler varmış yukarıda. Şimdi onlarla... Burada Lugiler bayağı ilerlemiş.
I am sure that your wares will find a home somewhere, but not with us.
Merkezleri burası olmasına rağmen biz şu noktadan sınırız adamlarla. Garip.
Enter, friend, and my people will find much joy.
Kimerya da kabul etti ticaretimizi sonunda. Galatya ne diyor?
Greetings, friend. We
Galatya yine hiçbir şey istemiyor.
I am sure that your wares will... Greetings to you.
Olsun bakalım. Olsun bakalım. Şu anda gayet olumlu bir ilerleyişimiz var. Bu arada bu binayı yanlış yapmışız. İki tane aynı kışladan olmuş. Onu bir düzeltelim. Bir tane yeter. Ama bir sonraki tur gelirimiz olduğu zaman ancak. Bu arada Ierapetra mıydı? Knossos muydu? Bu Girit adasındaki şehir eğer bir şey üretiyorlarsa hali hazırda çok da ne denir? Güçlenmeden hala tek bir şehre sahipken orayı ele geçirebiliriz.
Hızlı ve yayılmacı olmaya çalışıyorum. Çünkü zaten hani artık yedinci bölümdeyiz ve ancak ilerleyebildik. Bu kadar. Yani çok daha hızlı olmasını bekliyordum açıkçası. Belki zorluktan, belki Anteia'da isyan çıkmış. Lakin Anteia'da hangi görev başarısız oldu? Ha, Anteia'da filo kurun demiş. Onu yapmamıştık. Çok da önemli değil açıkçası.
At your command. For glory and honor!
Hemen tepelere kaçtılar.
Destroy them!
Şunları bir temizleyelim. Asayişi bir düzene koyalım. Ardından yine bir yerlere ilerlemeye devam edebiliriz. Kişileri öldüreceğim ya.
Commander?
Burada oyun, oyunda hafif bir takılma oluyor ama umarım videoya yansımıyordur. Burada gıda üretimine devam edelim. Halihazırda çok gelirimiz varken Sparta dursun, Atina'dakini Periokos kampına çevireceğim. Asker ürettiğimiz zaman daha kaliteli birimler üretebilelim. Burada ya bir saniye. Eksi üç asayiş diyor. Asayişte yana bir sıkıntımız yok. Han, bir han, her şehirdeki hanı yükseltebiliriz. Buralarda da inşaatlarımız devam ediyor. Gelirimiz de gayet tatmin edici bir noktada şu anda.
Greetings to you. I do not. You are welcome, or we will gladly listen to your offer.
Evet, oyunun mekaniğine göre barbar olan uluslar bize ticaret yapmaya çok yanaşmıyorlar.
Greetings. We are civilized folk. My people are wealthy in intellect. Greetings. We are civilized folk, so you may speak as you wish.
Hatta Selevkos'un üzerine geldiğimizde bizler medeni insanlarız diye belirtiyor özellikle. Diğerleri de daha, ya buranın kuzey tarafı daha barbar toplumlardan oluşuyor. Onlarla herhangi bir anlaşma yapmakta zorlanıyoruz. Kültürel bir yakınlığımız olmadığı için kendileriyle. Tapsus'u Siracusa almış. Tamam. Ama Siracuse'da bir isyan var gördüğüm kadarıyla. Siracuse'nın başkentinde şehri kuşatıyorlardı.
Burada tur geçerken gördüğüm kadarıyla askeri gelişimden ilerleyeceğiz. Tur geçerken gördüğüm kadarıyla biz hariç diğer uluslar epey sorunla karşılaşıyorlar. Syracuse bu arada Roma'nınmış. Ancak burada yirmi birimlik e, idare edemedikleri bir köle ayaklanması var. Eğer biz hızlıca bastırmasaydık bizim karşılaşacağımız ayaklanmalar da aynı bu şekilde olacaklardı. Buraya bir rıhtım inşa edelim daha çok gelir elde etme açısından. Hmm. Tur başına artı bir büyüme olanı seçeceğim. Yalnız diğer geliştirme ağaçlarını o kadar da araştırmamışız. Bu bir eksik aslına bakılırsa. Burada getler var. Ben getleri haritada görebiliyor muyum? Görebiliyorum. Ticaret yapabiliyor muyum? Hayır. Neden? Başkentlerinden deniz yoluyla ikmal yapılamaz. Peki. Peki öyle olsun. Hmm. Şimdi bir etrafımızdaki uluslara bakalım. Bir gözümüze kestirelim bakalım saldırabileceğimiz birileri var mı? Kaynak. Knossos şehrin adı, şey, ülkenin adıymış. Yerapetra'ymış şehrin adı. Yerapetra ile aslında bir müttefik olabilirsek. Aa, haritada göremiyoruz. Oraya filoyu göndermek için çok geç de.
Fleet Ripper!
Sen buraya git bakalım, orada hangi ülke var. Tamam, tamam. Casusumuzu derhal denize indirelim. Ardından Yerapetra'da ne varmış ne yokmuş bir öğrenmeye koyulsun. Ya ülkeyi görüyoruz ama anlaşma yapamıyoruz daha önce uğramadığımız için.
Ready for orders.
Yani birazcık garip olmuş.
It is a great and glorious thing to serve your people.
Ha bu arada bunları mızraklı avcı yeri süvarisi olarak üretelim.
We need good fighters.
Ve turumuzu tekrardan atlayalım. Bu arada Roma bir isyanı dahi bastıramıyorsa Roma'nın da üzerine gidebiliriz. Ancak çevremdeki ulusların bana saldırmasından endişeleniyorum. Belki iki orduyla birlikte. Burada hedefimiz neymiş? Doğrudan yirmi beş yerleşim yerine hakim olun. Tamam. Bizim tamamladığımızda zaten muhtemelen altmış birim idame ettirin. Bunu da hallettik. Gayet güzel.
Onu o taraflara gönderelim. Poseidon sunağı inşa edelim.
We hunger for battle.
Tamamdır. Buralarda yapabileceğimiz daha ekstrem şeyler yok gibi gözüküyor. Bina inşaatlarını tamamlayalım. Ki daha çok zenginlik olsun. Eksi dört asayiş olan değil de artı iki asayiş olanı seçeceğim. Orası hala tam kontrolümüz altında değil. Pella'da bu arada yeni bir bina inşa edebiliyoruz. Buraya varoşlar inşa edeceğim. Çünkü zaten asayiş olarak bir problem yok. Aynı zamanda bize bir getirisi olsa gayet güzel olur. Keltlerle karşılaşmışız.
Greetings.
Keltler ticaret yapmak ister mi?
Speak.
Hayır.
I am sure that you... Greetings.
Lugileri deneyelim tekrardan.
Now speak.
Hmm, Lugiler de kabul etmiyor. Norlar.
Well met, friend.
Norlar kabul ettiler.
I can sense that the gods smile on our.
Şaşırtıcı.
Enter, friend, and
Selevkos reddetti. Peki.
you would not sell much in our marketplaces.
Galatya ne diyor?
Greetings, friend. We will...
Bu arada Galatya'yla bir saldırmazlık anlaşmasına da okey değiller. Çünkü genişleme yanlısı diye yazıyor zaten.
I cannot say yes and be anything but an...
Olsun, kendileri bilirler. Bakalım. Donanmayı da oraya gönderdik ama hangi ulusa ait onu göremedik. Karalis şehri.
As all the gods look down on us, they too.
Kolhis saldırmazlık anlaşması öneriliyor. Kabul edeceğim. Kolhis diğer uluslar tarafından sevilen bir devlet. Bizim Kolhis'le anlaşma yapmamız diğer uluslarla yapacağımız saldırmazlık anlaşmalarını kolaylaştıracaktır. Özellikle Pontus ve Bergama ile de hızlıca anlaşma imzalayıp yönümü daha batıya doğru, Roma'ya doğru çevirmek istiyorum.
I humbly ask that you at least consider a formal treaty.
Rodos saldırmazlık anlaşması öneriyor.
Strong defenses needed.
Kabul edeceğim elbette. Görev ne? Bir casus daha yetiştirin diyor. Aslında iyi olur gerçekten. Apollonia'da yetiştirelim. Gıda çalmasına artı iki. Tamam, bunu seçeceğim.
How can I be of assistance? For the sea and its treasures.
Sen bir denize in, oradan Brindisi'ye çık. Bir bakalım Roma'da ne var ne yok.
At your command.
Aa, evet, burada çoğunluk Helen nüfusu oluşturuyor ancak şu anda öyle, evet, artış da düştü gördüğünüz üzere. Ancak yeni sunak inşa edildiği zaman gayet rahatlayacak orası da diye düşünüyorum. Şu inşaatta tur başına artı üç büyüme, bunu seçelim. Tamamdır. Tekrardan diplomasi
Well met, friend. Your goods.
yolunu deneyelim.
Greetings. Now speak. Greetings, friend.
Lugiler bu sefer kabul edecekler mi? Yine kabul etmiyorlar.
Be welcome.
Selevkos yine orta. Ha, yedi yüz elli altın verirseniz tamamız diyor.
We are a mighty people, well versed in the uses of wealth and power.
Ama biz bu ticarette zaten dört yüz yetmiş sekiz gelir elde edeceğiz. İki turda karşılıyor.
And so, your people must think you an Aristotle.
Tamam. yedi yüz altın verebiliriz. Roma ile aramız bozulmuş. Neden? Ha, Kartaca, yeni Kartaca ve Libya ile ticaret anlaşması yaptığımız için.
Welcome, worthy guest.
Yani neyse bakalım. Bu arada diplomasi ekranında Romalı diplomat ters ters konuşuyordu. E, tabii bu bir savaş sebebi değil ama. Hmm, bunlar burada baskın modunu açtıkları için şu anda bir tehdit olarak görülüyor Roma'da. Bu arada siyasette durum ne? Artı on üç. Çünkü neden? Güç açlığı, cart curt, egemenlik seviyesi, generalleri muharebe kazanıyor. Tamam, tamam, tamam. Şey problem olmadı. Hani on tur boyunca eksi beş sadakat muhabbeti çok da problem olmadı. Bu arada bir Atina'da yapabiliyorsak... Yok, Atina'da yapmamamız gerekiyormuş. Nerede yapmamız gerekiyor? Kuru havuz, aynen burada. İlk olarak bir iki tur sonra burada bir limo, şey, donanma inşa etmeye başlayacağız Pella'da. Şey yani ciddi bir donanma. Ama bu Karalis Roma'ya aitmiş bu arada. Burada Alalia mıydı bu şehrin adı? Aynen. Burası da Roma'ya aitmiş ama yine bir bakalım. Tamam. Bu tarafa doğru ilerle. Bakalım. Batı Akdeniz'in kuzey kesimlerini inceleyelim. Bu arada turu geçmeden önce bu bölümü de sonlandırayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.